Pam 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 pam. Ram pa pa pam ram pa pa pam. I just shut man down. Ya kesin 4000'lerde bir şey verecek. %100 eminim. 4200, 4300, 4500, 4670. Bu çok moralimi bozdu çünkü ben hep 6000 alıyordum. Bundan 2 ay önce. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoşgeldiniz. Bugün dükkanda sezon sonu gelen büyük kutu ve mega kutuyu açacağım. Artı videonun sonuna da Brawloween yani Cadılar Bayramı Challenge'dan sonra, Cadılar Bayramı mücadelesinden sonra gelen kutuları açmıştım ben. Onun da videonun sonuna koyacağım. Şimdiden iyi izlemeler. Bir de unutmadan söyleyeyim, Bull'la 2 oyun oynadım. Öyle rastgele girdim ama mükemmel oynadım. Çünkü ben mükemmelim. Yani şu an tek olması gereken büyük kutudan ya da mega kutudan 2 yazması. Çünkü 1 yazarsa Sandy veriyor. Evet 1 yazdı, inanamıyorum. Umarım mega kutudan 1 yazmaz. Çünkü mega kutudan bir şey vermemesi her zaman canımı sıkıyor. Bu arada bir sonraki sezon karanlık mega Crow'u alıp video çekeceğim. İnanmıyorum, 1 yazdı ya bundan da. Öncekinden de sanırım şey vermişti. Spike'ın falsolu atışını. İlk oyuna başlar başlamaz Wi-Fi sorunu verdi. Ben de atlayamadım o yüzden. Bu arada bu modda Gale çok önemli. Ama bize Gale gelmese bile ben kazanabiliyorum. Hep bu duvarın önünde bekliyorum. Tabi buraya kadar gelmek çok sıkıntı. Orada ben öldüm bir ara. Tik beni öldürdü. O yüzden biraz videoyu ilerleteceğim orada. Şimdi ben oradan çıkarmam ama aksesuarım bitmiş. O yüzden muhtemelen ben şimdi ölürüm. Öldüm. Neden kostümüyle oynamadığımı da merak ederseniz bir el kostümüyle bir elde kostümsüz oynamak istedim. O Gale beni bekledi orada. Adam Gale ya, yerim onu. Adam ekmek arası Gale. Yani fakirliğim her yerden belli oluyor. Yani şimdi o tiki öldürene kadar kovalayacağım. Kanser olsun orada, ölsün. Ya bir de önüne atıyor sanki ben onu öldüremeyecekmişim gibi. Ya şöyle bir barzo atağı yaptım ama keşke ultimi kullanmasaydım diyeceğim de zaten 89, 90, 91 kazandık sayılır. Bu arada ben artık videolarımı hiç beğenmiyorum. Çünkü bilmiyorum, ben videoyu paylaştıktan sonra bir 4-5 kere izliyorum. Acaba nerede bir kusur olmuş, nerede bir yanlışlık olmuş. Videolarım bana güzel gelmiyor. Bana öneri yaparsanız önerilerinizi şey yapabilirim. Bu arada birkaç karakter yükselteceğim. 8000 altınım var. En gerekli olanlardan yükselteceğim. Mesela Pam.
Pam'i yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü Pam'in 40 can dolduran yıldız gücü olursa, gelirse eğer mükemmel iş yapıyor sıcak bölge modlarında. Pam'i 1000 kupaya kadar çok rahat bir şekilde kasabilirim. Onun dışında Cin'i yükseltmeyi düşünüyorum. Cin'in de yıldız gücü 400 can basan yıldız gücü, takım arkadaşına 400 can basan yıldız gücü çok iş yapıyor. Onu da savaş topunda kullanırım. Colt'u yükseltmeyi düşünüyorum. Jessie'yi de yükseltmeyi düşünüyorum ama altınım yetecek mi bilmiyorum. O yüzden biraz kararsızım ama Jessie'yi yükseltiyorum. Colt'u da yükselteceğim. 2000'lerde bir şey altınım kalmış. Bir bakayım. 1600 altınım kalmış. Bir karakter daha yükseltebilirim ama neyi yükseltsem? Leon kaldı, Tara kaldı ama Tara'yı yükseltmeyeceğim. Surge'ü yükselteceğim. Sanırım 4 ya da 5 tane karakterim daha kaldı maxlamadığım. Onları da maxladıktan sonra sadece yıldız gücü ve aksesuarlarım eksik olacak. Bir de Amber çıksaydı gerçekten çok iyi olabilirdi. Kalan bütün altınlarımla Sandy'yi yükseltiyorum. Yani o kadar zamandır Nisan ayından beri oynuyorum. Aylardır Amber diyorum. Sandy'nin çıkmasını bekliyorum. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Amber çıktı. Amber istedim. Bu sefer de Sandy çıktı. Çok saçma sapan. Bu arada Zebani Bo ve Zombie Bee çok mükemmel bir kostüm. Ama Zebani Bo favorim. Zombie Bee de güzel ama Kahraman Bibi kadar güzel değil. Bence Kahraman Bibi Zombie Bibi'yi ezer. Sizce Kahraman Bibi mi daha güzel yoksa Zombi Bibi mi? Bunu da yorumlara yazarsınız. Şimdi karşı tarafta Gale var. Az önce söylediğim gibi karşı tarafta Gale var, bizde yok. Ama yani şu garantisini veriyorum, biz kazanacağız. Çünkü ben profesyonelim. Şimdi ben uçmalarını bekliyorum ama adam fail atmış. Adam aksesuarını fail atmış. Ya bu şekilde zaten hep yıldız oyuncu olarak kazanıyorum. Şimdi aynı şekilde tekrar uçtu, inanamıyorum. Yine öldüler. Ya o Dynamike, Dynamike değil, Kral Mike. Aferin Dynamike. Onları sokma bu tarafa. Şimdi benim ölmemem lazım bir, çünkü öldüm. Ama ultim var, o yüzden o Daryl ben öldüğüm gibi adamın üzerine ulti attı, mükemmel. Ultim de oldukça buraya hemen hızlı bir şekilde geliyorum. Savaştan geri kalmıyorum ama o Dynamike içeri girmediği için içeride benim durmam gerekiyor. Aksesuarımı kullanmamam çok daha iyi olur.
Ben buradan Sprout'u ve o ikisini alır mıyım? Alamam çünkü üzerime ulti attı. Ya benim ultim tekrar doldu galiba, aynen. Şimdi tekrar uçacağım. Yani savaştan geri kalmıyorum. Son anda bir aksesuar bastım. Öleceğim herhalde. Tam ölecekken kazandım. Bu arada demiştim gerçekten Bull çok güzel bir tutucu. Bull'la hani bir karakteri bir yerin arkasında tutabiliyorsunuz. Son olarak da size Cadılar Bayramı mücadelesinden sonra açmış olduğum kutuları izletecektim. Ya açıyorsun abi, o kadar uğraşmışsın, o kadar yıldız puanı toplamışsın ve verdiği şey sadece bir tane aksesuar ya da hiçbir şey. Sadece güç puanı ve altın, güç puanı ve altın. Hani yüzümüzü güldür, şuradan bir Amber çıksa ne olur yani, bir Amber. Bir Amber'ımız yok mu? Yok. Ya bu da boş mesela. Bir mega daha var burada. Onu açıyorum. Buradan da sadece bir tane. Hani bak şurada bir heyecanlanmıştım burada, tamam mı? Dedim aha Amber gelecek. Sonra bir bastım Spike'ın aksesuarı 10 sene sonra çıktı. Ben Spike'ı 10 sene önce yükseltmiştim. Ama Spike'ın aksesuarı da iş yapıyor. Bu arada bu videonun bu kısmını daha önceden çekmiş olduğum için karakterlerim hala yükseltilmemiş görünüyor. Şimdi Spike'ın yeni çıkan aksesuarını denemek istiyorum. Falsolu atış. Ama bunu tabii ki hayalet modunda deneyeceğim. Çünkü hayalet modu beni çok sardı. Ama tek bir kötü tarafı var. Hani iki oyuncudan bir tanesi ya Sprout ya da Tick. Barley alan da var, Surge alan da var ama ya Sprout ya Tick. En çok bunlar geliyor. Bir de bazen en sona Tick'le kalıyorum. O da çok sıkıntı oluyor. Çünkü öldüremiyorum. Köşeye sıkışıyorum. Bu da çok kanser bir şey. Ona bir tane vurmam gerçekten çok iyi oldu. Bu arada daha önce hiç kullanmadım bu falsolu atışı. Hani başka birinin hesabından falan da oynamadım. Çünkü bende başka kimsenin hesabı yok. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Çünkü alışık değilim. Ben normal atışına çok alıştım. Onu hesaplayarak vurabiliyorum ama buna alışık değilim. Ya tek istemediğim şey en son Spike'la böyle bir köşeye sıkışmak. Sıkışmak istemiyorum. Çünkü çok sinir bozucu. Mesela Tick var. Tick gördüğümde hemen saldırıyorum Tick'e. Çünkü Tick beni öldürüyor.
Tik herkesi öldürüyor. En son zaten bir tane ulti biriktiriyorlar. Ulti atmıyorlar bir türlü. Şuradaki bir yükü alıp sonra oradaki iki yükü alsam. Abi niye benim yükümü çaldın ki? Al sana emoji attım. Ya kalanların ikisi de tik. Yukarıda bir tane daha tik vardı, öldü. Bir tane Crow gördüm. Bir de ben 5. Bir tane de Surge vardı, 6. Bir Spike daha vardı, 7. Üzerime attı, görüyor musun? 3 tane şarjörünü de üzerime attı. Bir tane bile vuramadım. Ben şimdi buradan sana salça olacağım. Adam öldü ama hala vurmaya çalışıyor. Çünkü bir umut. Ben umarım burada köşeye sıkışmam. Vuramadım ya. O kadar yakından bile vur. Bir de hep aynı tarafa dönüyor. Keşke bazen başka tarafa dönse. Hiçbir şekilde şansım olmuyor ki benim böyle. Hani bir tane bile vuramıyorum. Bir tane vursam zaten ulti atacağım. Ama bir tane bile vuramıyorum. Adam aşağıya döndü. Ben öldüm zaten. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.